X çarpı 8 faktöriyel çarpımı bir pozitif tam sayının karesi. Şimdi ben x çarpı 8 faktöriyel içinden ne yapmam lazım o zaman? Pozitif bir tam sayının karesini oluşturmam lazım. Evet, başlayalım yapmaya. X çarpı 8 faktöriyeli ben nasıl yazabilirim? 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olarak yazabilirim. Şimdi ben bunu bir sayının karesi olarak yapmaya çalıştığım için a kare diyelim. Şimdi bakıyorum. Ben buradan kare oluşturmam lazım. X çarpı 8 var. 4 çarpı 2'den bir 8 daha var. 8'in karesi. Geldi mi? Şimdi bunları hemen bir yok edeyim. Şimdi bakın şurada ne var? 3 var. 6'nın içinde de bir 3 var. 3 çarpı 3'ten bir 3'ün karesi geldi. Geriye ne kaldı? 6'nın içinde bir 2, 5 ve 7 kaldı. Bunları çarparsam da ne oldu? 70 oldu. Bakın 8'in karesi çarpı 3'ün karesi. Zaten bunlar kareli bir şey. Demek ki ben kare elde etmem için şunu da kare türünden. Eğer ben x'i 70 seçersem ne olacak? 70 çarpı 8'in karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 70. Bakın şu 70 ile şu 70 bir kare oluşturacak. 70'in karesi, 8'in karesi ve 3'ün karesi ne oldu? A kare. Şimdi bir sayının karesini ifade etti mi? Etti. Buraya kadar anlamadığımız bir yer var mı? 33 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi bu tür sorularda düşünmemiz gereken kısım nedir? Bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmamız için verilen sayı içinde kaç tane 5 çarpan olduğuna bakarız. Neden? Çünkü 5 çarpı 2 size neyi getirir? 10'u. Değil mi? Ama biz burada 5 çarpanını bulmamız lazım. Kaç tane 5 çarpanı var? Ben ne yapacağım o zaman? 33 sayısını 5'e bölünmeyen hale gelene kadar bölmeye devam edeceğim. Böldüm 5'e kaç kere var? 6. Bakın bölüm hala 5'e bölünebiliyor. Böldüm 5'e bir kere var. Artı 6, 7 tane 5 çarpanı var demek istiyorum aslında ben. 33 faktöriyel sayısının içinde 7 tane 5 çarpanı var demek istiyorum. Yani ben bu 33 faktöriyel sayısını yazarken x çarpı 10 üzeri n. Ben buradan n'i ne buldum? Burada şunu diyenleriniz olabilir. Neden 5'e böldük de 2'ye bölmedik? Şimdi bakalım 2'ye bölelim. 33'ü böldüm 2'ye 16 tane var. Bölüm hala 2'ye bölünüyor. Bu bölünmeyene kadar devam edeceğim. Bakın hala bölünüyor.
Hala bölünüyor. Değil mi? Şimdi bunları toplayacağım. 1, 2 daha 3, 4 daha 7, 8 daha 15, 16 daha 31. 2 üzeri 31. Yani bu ne demek? 33 faktöriyel sayısının içinde 2 kaç tane varmış? 31 tane. 5 kaç tane vardı? 7 tane değil mi? Bakın 5 üzeri 7 ile 2 üzeri 31. Siz kuvvetleri aynı olursa tabanlarını çarpabiliyordunuz. Siz yani bu durumda ne yapmanız lazım 2 üzeri 31 yerine? 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 24. Çünkü şuradan ne gelecek? 10 üzeri 7 gelecek. Neden buna böldüğümüz anlaşıldı mı? Şimdi diğer bir soru. 59 faktöriyel eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur? Ben yine şöyle bulsam, sondan kaç basamağının 0 olduğunu bulsam, 1 çıkarsam, sıfırdan 1 çıkarırsanız komşudan ala ala ne olacak? Siz o kadar aslında sondan kaç basamağının 9 olduğunu bulacaksınız. Kaç tane 0 olduğunu bulmak için de ne yapıyordum? 59'u 5'e bölüyordum. 59 faktöriyel içinde kaç tane 5 olduğunu bulmam lazım. Burası ne yapar? 11 tane var. Böldüm 5'e. Kaç tane var? 2 tane var. Bakın artık bölünmüyor. 5 üzeri 13. Yani diğer bir tabirle biz bunu yazacak olursak 59 faktöriyel eksi 1'i x çarpı 10 üzeri 13. N eşittir 13. Son 13 basamağı 0. Siz bu son 13 basamağından şurada 1'i çıkardığınız için de ne olmuş oluyor? 9. O kadar 9 bulmuş oluyorsunuz. Yani sondan 13 basamağı 9 olmuş oluyor. Aslında bunun da diğer işlemlerden hiç farkı yok. Karesini almak. Siz zaten üslü ifadelerde kuvveti içeri dağıtmayı, parantezin içine dağıtmayı biliyorsunuz. Şimdi ben yine aynı mantıkta şurada n faktöriyel, bakın en küçük olanı n faktöriyel. N artı 1 çarpı n faktöriyel olarak yazdım. Artı n faktöriyel olduğunu zaten biliyoruz. Aşağıda da aynı mantık var. N artı 1 çarpı n faktöriyel karesi eksi n faktöriyelin karesi. Neye eşit oldu bu? 61 bölü 60'a. Şimdi ne yapacağım? Bu ifadeleri karelerini içeri dağıtacağım. N artı 1'in karesi çarpı n faktöriyelin karesi artı n faktöriyelin karesi oldu. Bölü. N artı 1'in karesi çarpı n faktöriyelin karesi eksi n faktöriyelin karesi. Bu neye eşitmiş? 61 bölü 60. Şuradan devam ediyorum. N faktöriyelin Karesi parantezine çektim. Şuradan ne geldi? N artı 1'in karesi, şuradan da artı 1 geldi. Bölü n faktöriyelin karesi, buradan ne geldi? N artı 1'in karesi eksi 1. Bu neye eşitti? 61 bölü 60'a. N faktöriyelin karesi gitti. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 60 çarpı n artı 1'in karesi artı 1 61 çarpı n artı 1'in karesi eksi 1. Paranteze dağıtıp gerekli işlemleri yaptığımız zaman 121 eşittir. Zaman kaybetmeyelim. N artı 1'in karesi. Her tarafın kökünü aldığım zaman 11 n artı 1'e eşit oldu. N buradan 10'a eşit oldu. Anlaştık mı? Çok güzel bir soru. 1'den 120'ye kadar olan sayıların çarpımıyla oluşan ne oluşmuş oluyor yani? 120 faktöriyel oluşturmuş oluyoruz değil mi burada? Bunun içinde kaç tane rakam olduğunu soruyor bana. Bakın bunu şöyle ayırmam lazım. 1'den 9'a kadar olan sayılarını çarptığımız zaman, yani 1'den 9'a kadar kaç tane rakamımız var? 9 tane. Peki 10'dan, şimdi çift basamaklı, 10'dan 99'a kadar kaç tane rakam var? 90 tane sayı var. 90 tane sayının iki basamaklar biri ve her birinde ikişer tane rakam olduğu için 90 çarpı 2'den 180 tane rakam var. 100'den de ne kaldı geriye? 120'ye kadar olan çarpımlara bakacağım için. 100'den de 120'ye kadar kaç tane sayımız var? 21 tane sayımız var. 21 tane sayının her biri de 3 tane rakamdan oluşuyor. 21 çarpı 3'ten 63 tane rakam var. Toplam kaç yaptı o zaman? 9, 180 daha. 9, 180 artı 63 benim 120 faktöriyelde barındırdığım rakam sayısı. O da ne yapıyor? 252 tane rakam olmuş oluyor. Anlaşıldı mı? Alışmışız ya, anlaşıldı mı diyoruz ikide bir. Şimdi bakın bu tür sorularda ben şunu düşüneceğim. 24 Bakın 4 faktöriyel kaça eşitti? 24'e. Yani bu ne demek? 4 faktöriyelden sonra olan bütün sayılarda, bakın 5 faktöriyelin içinde de 24 var, 6 faktöriyel, 7 faktöriyel, 39 faktöriyel fark etmez. 4 faktöriyel ve 4 faktöriyelden sonra bütün sayıların içinde 24 olduğu için bunlar ne olacak? Kalansız bölünecek. O zaman sadece 0 faktöriyel, 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 3 faktöriyeli merak etmem lazım. Bu toplam. Bu toplamda 0 faktöriyel 1'e eşit, 1 faktöriyel 1'e eşit, değil mi? 2 faktöriyel 2'ye eşit, 3 faktöriyel de 6'ya eşit. Yani toplam 10 oluyor. 10'u 24'e böldüğümüzde kalan yine ne olmuş olacak? 10 olmuş olacak. 0 faktöriyelden 100 faktöriyel kadar olan sayıların karelerinin toplamının 12'ye bölümünden kalanı sormuş. Ben zaten neyi biliyorum? 4 faktöriyelden sonra 100 faktöriyele kadar olan sayıların 4 faktöriyel 24, 120. Böyle böyle gidiyor. Zaten bunlar 12'ye tam bölünüyor değil mi? 5 faktöriyelde, 6 faktöriyelde, 100 faktöriyelde. Yani bunlar 12'ye tam bölündüğü için bundan sonra olan sayıların toplamının 12'ye bölümünden kalan ne olmuş olacak? 0 olmuş olacak. O zaman ben sadece neye bakmam lazım? 0 faktöriyel artı 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 3 faktöriyelin karesinin 12 ile bölümünden kalana bakmam lazım. Zaten ben bir önceki örnekten 0 faktöriyelden 3 faktöriyel olan sayıların toplamını ne bulmuştum? 10 bulmuştum. 10'un karesi. O da ne yapar? 100. 100'ü 12'ye böldüğümüzde kalan ne olur? 4 olur. Bu sefer de 0 faktöriyelden 98 faktöriyele kadar olan sayıların toplamını ama ne yapmış? Çift çift ilerlemiş. 0, 2, 4, 6, 8 şeklinde. 8 ile çarptığımızda, bu toplamı 8 ile çarptığımızda elde edilen sayının birler basamağını sormuş bize, değil mi? Şimdi bakın. Ben burada da 5 faktöriyeli zaten alamıyorum. Evet, 0 faktöriyelden 98 faktöriyele kadar olan çift şeklinde ilerlemiş sayılar 0, 2, 4, 6 ve 98'e kadar toplamış. Şimdi bakın 6 faktöriyelin ben neye eşit olduğunu biliyorum. 720'ye. Yani 6 faktöriyelden sonraki çarpımın içinde hep 5 çarpı 2 yani 10 olduğu için birler basamağı hep ne gelecek? 0 gelecek. Ben bunları toplasam hep birler basamağında 0 olacağı için 6 faktöriyelden 98 kadar faktöriyel kadar olan sayıları almama gerek yok. Çünkü ben onları 0 ile 8 ile çarptığımda birler basamağı 0 olduğu için yine birler basamağından 0 getirecek ve etkisiz eleman olmuş olacak. O zaman ben 0 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 4 faktöriyelin Toplamını bulsam, bunu da 8 ile çarpsam birler basamağının rakamı kolaylıkla bulmuş olurum. 0 faktöriyel 1'e, 2 faktöriyel 2'ye, 4 faktöriyel 24'e. Toplam ne yaptı? 27. Ben bu 27'yi 8 ile çarpsam 8 kere 7 56. Eldesinin önemi yok. Bana birler basamağını soruyor. Birler basamağı ne olmuş olur? 6 olmuş olur bu toplamı. Evet, bir sonraki dersimizde sayma ile devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.